Türkiye'nin günlerdir konuştuğu 4 yaşındaki Asiye Ateş'le devam edelim. Gaziantep'te pitbull cinsi köpeklerin saldırısına uğramış ve ağır yaralanmıştı. Şimdi tedavi süreci minik kızımızın acaba nasıl gidiyor ve son durum ne? Akdeniz Üniversitesi'nde sürecek tedavisi. Demirören Haber Ajansı muhabiri Alparslan Çınar ve kameraman Mehmet Kılıç Aslan şu an Antalya'dalar. Bakalım son durum ne? Merhaba Alparslan. Öncelikle Asiye'nin durumu nasıl? Nedir son durum? Bir aktarır mısın?
Uğur Önver, belirttiği gibi Gaziantep'te oturdukları sitenin bahçesinde pitbull cinsi iki köpeğin saldırısına uğramıştı 4 yaşındaki Asiye Ateş ve Gaziantep Üniversitesi Hastanesi'ne entübe halde, yani bilinci kapalı halde götürülmüştü. İlk tedavinin ardından durumu iyiye gidince doku nakli planlaması gündeme geldi. O noktada da Sağlık Bakanlığı devreye girerek minik Asiye'yi hava ambulansıyla Akdeniz Üniversitesi Hastanesi'ne getirdi. Bilindiği üzere doku naklinde Akdeniz Üniversitesi Hastanesi oldukça yetkin. Profesör Doktor Ömer Özkan ve ekibi bu noktada çok sayıda doku nakline, yüz nakline ve uzuv nakline imza atmıştı. Ve Asiye şu anda çocuk yoğun bakımda uyutuluyor. Durumu gayet iyi, gayet iyi demeyelim de orta iyi düzeyde olduğunu özellikle belirtelim. Sabah saatlerinde de Akdeniz Üniversitesi Hastanesi Başhekimi Profesör Doktor Yıldıray Çete açıklama yaptı. Durumun orta iyi düzeyde olduğunu söyledi. Kendisi de şu anda yayın konuğumuz. Hocam çok teşekkür ediyoruz. Yayın konuğumuz olduğunuz için öncelikle hoş geldiniz diyorum. Ve minik Asiye'nin son durumunu biraz önce siz yakından gördünüz. Bir hekim olarak nasıl değerlendiriyorsunuz? Ne diyebiliriz Asiye için?
Evet, öncelikle teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum. Dediğiniz gibi dün gece 3 gibi, 3.30 gibi hastanemize geldi. Yoğun bakım ünitesine alındı. Yoğun bakım ünitesinde dün gece geldiğinde birazcık tabii stresi vardı. Sakinleştirici ilaçla uyutuldu sabaha kadar. Şu anda o ilk anda entübe edilmişti ama şu anda bizde entübe değil. Uyanık, bilinci açık yerinde. Annesi de yanındaydı biraz önce gördüğümde. Genel durumu orta iyi dediğiniz gibi. Hem çocuk enfeksiyon hastalıkları tarafından değerlendirilecek ameliyat süreci ve planlaması açısından onların da tabii görüşü alınacak. Hem de tabii ki özellikle Ömer Özkan ve ekibi tarafından değerlendirilerek ameliyat planlaması yapılıyor şu anda. Özellikle kafa ve yüz derisinde bir takım kayıpları var. Onlarla ilgili doku nakli planlanıyor. Gaziantep'te ilk müdahalesi başarılı bir şekilde yapılmış aslında. İleri tedavi amacıyla Akdeniz Üniversitesi Hastanesi'ne sevk edildi. Dediğiniz gibi hem Sayın Cumhurbaşkanı hem de Sayın Sağlık Bakanı tarafından da yakından takip ediliyor hastamız. Hafta başına büyük ihtimalle ilk ameliyatlarını planlayacağız. Ameliyatlardan sonra da Profesör Doktor Ömer Özkan ve ekibi tarafından da ameliyat sonrası gerekli bilgilendirmeler de tarafımızca yapılacaktır zaten.
Minik Asiye'yi siz ziyaret ettiğinizde ne yapıyordu hocam? Biraz önce ağız yoluyla beslendiğini söylediniz ama biz genelde işte baş, boyun ve yüz kısmından yaralı olduğunu biliyoruz. Nasıl değerlendiriyorsunuz?
Genel durum dediğim gibi aslında annesi yanındaydı. Annesi onu besliyordu.
İyiydi tabii, annesinin yanında olmasıyla da biraz rahatlamıştı işin doğrusu. Dün gece geldiğinde biraz daha stresliydi. Şimdi annesiyle birlikte olunca daha rahat pozisyonda. Bana söylediği ilk şey eve gitmek istediğini söyledi. <laughs> Tabii doğal olarak çok iyi anlıyorum yavruyu. Ama erken dönemde muhtemelen ameliyattan sonra mümkün olduğunca iyi bir şekilde umarım evine göndermeyi başarabileceğiz yani.
Çok teşekkür ediyoruz. Evet Uğur Önver, Asiye eve gitmek istediğini söylemiş ama burada tabii tedavisi tamamlandıktan sonra eve gönderilecek. İyi bir haber daha paylaşalım. Ağız yoluyla yani oral beslenme, yüz, boyun ve kafa kısmındaki travmaya, yaralanmaya rağmen ağız yoluyla besleniyor diyelim ve bu noktadan sözü yeniden merkeze bırakalım.
Alparslan Çınar'a teşekkür ederiz. Minik Asiye'mize de geçmiş olsun dileklerimizi bir kez daha iletelim. Acil şifalar diliyoruz.